Pera Style Magazin'den herkese merhaba. Ben Ayda Göktürk Çetinkaya. Bu videomuzda, e, stil nedir ve stilin önemli bir parçası olan vücut şekilleri ve o vücut şekillerine uygun kıyafetlerden, elbise modellerinden bahsedeceğiz. Stil çok büyük bir alanı kapsamakta. Dolayısıyla bugünkü yayınımızda sadece bir tanım, tanımlamasını yapmak istiyorum. Stil nedir? Bizi nasıl etkiler? Stil sahibi olmayı etkileyen faktörler: stil sahibi olmak bir puzzle gibidir. Birçok parçalar, parçadan oluşur. Parçalardan birinin eksik olması durumunda ise puzzle oluşmadığı gibi stil sahibi de olmaz. Birçok kişinin yaptığı gibi sadece iyi giyinip poz vermekle ne yazık ki stil sahibi olmamaktadır sevgili izleyiciler. Bu kapsamda tam anlamıyla stil sahibi olabilmek için kişinin kendini tanıyıp yaşam biçimine, vücut şekline, kariyer durumuna uygun bir giyim tarzı belirlemesi, davranışlarını nezaket ve görgü kuralları dahilinde, e, yapması gerekir. Etki, ayrıca etkili, anlaşılabilir bir duruş sergilemesi ve bazı kavramlara, e, bunun gibi bazı kavramlara ihtiyacı vardır stil sahibi olabilmek için. Bu tanımlamanın en önemli parçası aslında şu: dış görünüm stil kavramının ilk etkili ögesidir. Bir kişinin dış görünümü sadece, sadece ve sadece dört beş saniye içerisinde kim olduğu hakkında karşı tarafa bir bilgi verir. Bu nedenle kişi dış görünümünü önemsemelidir. Kişi vücut şekline, yaşam biçimine ve kariyer durumuna uygun bir giyim tarzı belirlemeli, günlük bakımını yapmalı ve her zaman şık ve temiz görünmeyi amaç edinmelidir. Stil sahibi olmayı etkileyen birçok faktör vardır. Stil sahibi olmak bir puzzle gibidir. Birçok parçadan oluşmaktadır. Parçalardan birinin eksik olması durumunda puzzle oluşmadığı gibi stil sahibi de olmaz. Birçok kişinin yaptığı gibi sadece, e, iyi giyinip poz vermekle ne yazık ki stil sahibi olmamaktadır. Bu kapsamda tam anlamıyla stil sahibi olabilmek için kişinin kendini tanıyıp yaşam biçimine, vücut şekline, kariyer durumuna uygun bir giyim tarzı belirlemesi, davranışlarının nezaket ve görgü kuralları dahilinde olması ve etkili, anlaşılabilir bir duruş sergilemesi gibi, e, gibi bazı kavramlara ihtiyacı vardır. E, dış görünüm stil kavramının ilk etkili öğesidir. Yani stil, e, dediğim gibi birçok puzzle, e, taşından oluşmaktadır ama dış görünüm ilk ve en etkili olanıdır. E, bir kişinin dış görünümü sadece ve sadece dört beş saniye içerisinde kim olduğu hakkında karşı tarafa bilgi verir. Bu nedenle kişi dış görünümünü önemsemelidir. Kişi vücut şekline, yaşam biçimine ve kariyer durumuna uygun bir giyim tarzı belirlemeli, günlük bakımını yapmalı ve her zaman şık ve temiz görünmeyi sağlamalıdır. E, stilin, e, bir parçası olan, e, vücut şekillerini anlatmak istiyorum size. E, İşlerinin, eee, kolaylaşması açısından modacılar ve tekstilciler zaman içerisinde vücut şekillerini tanımlamışlar. Eee, bunların içerisinde işte armut vücut, elma vücut, dikdörtgen vücut, atletik vücut, eee, kum saati vücut gibi sekiz dokuz tane, eee, vücut şekli belirlemişler ki, eee, seçimleri, insanların seçimleri vücut şekillerini tanıyarak daha kolay olsun elbise alımında, kıyafet alımında. Eee, vücut, eee, bu şeklimizi bilirsek eğer, eee, sevgili hanımlar, çok daha kolay alışveriş yapabiliriz, eee, risk atmayız, zamanımızı boşa harcamayız ve aynı zamanda şık görünmüş oluruz. E, arkamızdan da kimse bizim dedikodumuzu yapmaz. Aa ne giymiş, aa orası açılmış, aa burası açılmış, aa göbeği çıkmış gibi dedikodularımız da yapılmamış olur Fısıltı Gazetesi tarafından. E, şimdi, e, tek tek ilerleyelim. Ben böyle çok, e, üstüne geçerek anlatacağım ama, e, Pera Style nokta com'da bunların hepsini ayrı ayrı, e, yazılarımla anlattım. Burada üst başlıklarından geçmek istiyorum. E, şimdi armut, e, vücut şekli üst kısmının dar olup basen kısmına doğru ilerleyen bir vücut şeklidir. E, buradaki hedefimiz ne olmalıdır? E, bu dar olan kesimimizi öne çıkarmak, basen kısmımızı ise geriye atmaktır. Hmm, bu tarz vücut şekillerinde, e, A kesimi dediğimiz basen kısmına doğru genişleyen elbise modelleri çok daha kullanışlıdır. E, artı, e, omuzlarımız dar olduğu için, e, böyle V yakalar daha, e, darlaştırır ve daha uzun gösterir. E, bu alan dar ve incedir genelde. O yüzden yakaları omuzlara doğru düşen, bu şekilde düşen kıyafetler, e, armut vücutları için en ideal kıyafet. Kesinlikle bisiklet yaka değil, çünkü bisiklet yaka çok daha bu bölgeyi dar, daraltır. O yüzden fırfırlı, işte bol çiçekli, renkli kısımlarımızı armut vücutların bu üst bölgesine yerleştirebiliriz kıyafet seçiminde ve elbise seçiminde. Alt bölgesi ise kesinlikle kalın olmayan, e, yumuşak dokunuşlu kumaşlarla olan A kesimi elbiselerle de, e, bu kısmımızı onun içerisinde kaybedebiliriz. Şimdi ikinci sırada, e, buradaki resmime göre ilerliyorum. İkinci sırada kum saati vücut şekli var. Bu kum saati vücut şekli, e, çok ideal bir vücut şeklidir. Ne yazık ki herkese nasip olmuyor bu şekli. Omuz kısmı ile basen kısmı arasında çok fazla mesafe olmayan, aşağı yukarı eşit olan, bel kısmının ince olduğu, eski tabirle doksan altmış doksan dedikleri vücut şekli kum saati vücut şeklidir. Ama, e, hepimiz bu vücut şekline uygun değiliz ama kıyafetlerimizi, e, yaklaştırabiliriz. Yani giydiğimiz tercihlerle o vücut şekline doğru, e, kendimizi gösterebiliriz. Bu şekli neredeyse her şeyi giyebilir ama daha çok, e, düz olup, e, klasik, e, elbiseler, dar elbiseler, mini etekler, Eee, dar olan her şeyi rahatlıkla giyebilirler. Eee, altına da güzel topuklu ayakkabıyla çok da şık olurlar. Eee, dediğim gibi bu vücut şekli üzerine çok konuşmaya gerek yok. Eee, birçok kıyafeti kendilerine yakıştırabilirler ama bu ince beli, eee, kemerlerle ortaya çıkara, çıkarırlarsa çok daha, eee, şık olur. E, şimdi sırada atletik vücut şekli var. Bu biraz er-, erkeksi bir tavırdır atletik vücut şekli. Omuzlar geniş, e, aşağı doğru düzleşen, e, bir kıvrımı olmayan düz bir popo, e, daha çok erkeksidir. E, bunu birazcık daha kadınımsı hale dönüştürmek lazım. Ne yapmak gerekiyor? Armutun tam tersi. Armut, e, vücuttaki, e, işte fırfırlı yakalar, e, omuza düşen, e, modeller, fırfırlar burada etek boyuna iniyor. E, bura-, buralar daha ters yöne, yani boyuna doğru giden ipli, e, kıyafetler, e, yuvarlak yakalar, e, sade bir üst, belimize bir kemer, çünkü burada hiçbir bel yoktur ve, e, buraya bir hareket, e, koymak gerekir. Alta doğru daha böyle pileli, e, daha altı üstle birlikte eşitleyecek, dengeleyecek modellerle, e, atletik vücudu biraz estetik hale getirebilmek mümkün. Şimdi gel gelelim bizim tombik sevimli hanımlarımız, e, elma vücutlu hanımlarımıza. E, bunların birçoğunu ben, e, bu vücuda sahip insanları çok sevimli bulurum. Çok da yakın arkadaşlarım var, da var bu vücuda sahip olanlardan. E, kendileri birçoğu aslında kendiyle barışıktır, e, ve sevimlidirler. E, şimdi bunu şöyle tanımlayacağım. Vücudumuzdaki yağ oranının ya da işte kilo fazla, fazlamızın şu bölgeye, göğüs altı, göğüs bazıları, e, bazılarında, yani bu vücut şekline sahip olan bazı hanımlarda göğüs kısımları da, e, büyük olabiliyor. Olduğundan daha büyük olabiliyor. E, şuraya toplandığımız vücut şeklidir. E, bunu en ko-, en güzel noktaları bacaklarıdır. Bacak, e, bu vücut şeklindeki bacaklar çok düzgündür. Elma vücuda sahip olan vücutlar, hmm, yani çok nadiren giyebilirler ama, e, kesinlikle uzun elbise tercih etmemelidirler. Daha çok diz ve dizüstü elbiselerle ve wrap dediğimiz şu bölge, bölgeyi hareketlendiren, bu bölgeyi kapatan, e, elbise kesimleri giymelidirler. E, çok fazla rengin içinde karmaşık renkler, büyük büyük, e, modeller, e, rin olduğu kıyafet, kıyafet modelleri de tercih etmemelidirler. E, bir diğeri ise dikdörtgen vücut şekli. Bu estetik <laughs> olmayan, dümdüz, zayıf, e, çok zayıf vücut şeklidir. E, Şimdi bu tarz, eee, vücut şekillerinde insanlar, eee, kum saati gibi düşünüyorlar. Bunu ben çok zayıfım, her şeyi giyebilirim diye. Hayır, kum saatinde çok fazla hat vardır, kadınımsı hatlar vardır ama bu, bu bir sopa gibi düşünün bu vücut şeklini. Bu sopayı birazcık esnetmek, birazcık şekillendirmek gerekiyor. Burada da genelde ince yapılıdırlar. Eee, bu vücut, e, dikdörtgen vücut sahibi bilinen kişiler uzun boylu ve ince yapılıdırlar. Eee, burada fırfır, yukarıya biraz fırfır katılabilir, bele, e, kemerli kıyafetler takılabilir, tulumlar giyilebilir, elbiseler de giyilebilir. E, ama dediğim gibi daha çok hareketli elbiseler, yani dümdüz kum saatin giydiği gibi, e, drop elbiseler değil de daha böyle, ım, hareketli, fırfırlı, e, elbiselerle, e, hareketlendirilebilir. E, burada size, e, dikdörtgen vücuda, e, bir kıyafet örneği göstermek istiyorum. E, işte omuz yapımız, belimiz, e, ve basenimiz neredeyse eşit olduğu bir vücut şekli bu. E, buna, e, burada görüldüğü gibi, e, fırfır logonun altında kalmış ama, e, fırfırlı kıyafetler, tulumlar, e, tek omuzlar, yani buradaki düzlüğü yok etmek için tek omuz, e, fırfırlı, e, yaka kesimleri kollara doğru aşan, e, kıyafetler, e, bu dikdörtgen vücut dediğimiz şekil için çok uygun modellerdir. E, yine kum saati vücut şekli için bir örnek vermek gerekirse de, e, görüldüğü gibi dar elbiseler, mini etekler, dar olan her şeyi giyebilirler kum saati vücut şekli. Hatta, e, çok fazla fırfırlı ben, e, şey yapmıyorum, önermiyorum çünkü, e, olgun bir popo varsa, e, çok fazla, e, fırfır daha çok, e, büyük olmasını, e, sağlıyor ya da yani gösteriyor. E, o yüzden daha çok böyle zarif, elegant dediğimiz, e, kıyafetler, e, kum saati vücut şekli içinde, e, çok uygun modeller, e, oluyor. Yine elma vücutlu hanımlar için, e, dediğim gibi wrap elbiseler, e, ben sevimli tombik hanımlar diye nitelendiriyorum onları. E, bir yere gidecekleri zaman risk almadan direkt wrap elbiseler kullanabilirler. Yani günlük hayatlarında, e, ben asimetrik kesimler tercih ediyorum, e, e, danışanlarıma. E, çünkü asimetrik kesim, e, birçok insana çok iyi durur, iyi kullanmasını bildiğin zaman. E, gereksiz yerlerimizi göstermek istemediğimiz, e, bütün, e, vücudumuzdaki hatları geri plana asimetrik, e, kıyafetlerle atabiliriz. E, bu da, hem wrap elbiseler hem asimetrik kıyafetler sevimli tombik hanımlarımız için idealdir sevgili hanımlar.